Merhaba herkese, iyi haftalar. Şişecam günlük grafik. Şimdi e, tabii Şişecam yatırımcısı sanıyorum biraz kızgın ama yine de umutludur. E, bir kere şunu söyleyeyim, hani çok çalkantılı dönemlerde böyle bu özellikle Nisan ayı bu Merkez Bankası hikayesinden beri e, Mart'ın işte son haftası ve Nisan'dan bu yana bu tür hisselerde de kalmak iyidir. Yani ne hisseler çakıldı gitti. E, millet kara kara düşünüyor. E, en azından güvenli bir liman gibi oldu. Bir alanda sağa yayılıyor. Tamam, yukarısı yok. Ona itirazım yok. Üzülüyordur yatırımcılar ama çok aşağısı da yok şişede. E, şunu söyleyeyim, altı doksanlar kırılmadıkça e, sorun yok. Yani iki yüz gün ortalamasının üstündesiniz en kötü ihtimalle. E, umut yine de orta uzun vade için umutlu bir yerde olduğu varsayılır. Şimdi e, bugün şeyde Cuma günü de garip bir yerde kapattı. E, yani biraz en azından şu yedi kırkın üstünde bir kalsaydı, kapanışı yedi kırk bir falan olsaydı bir yirmi gün üstünün üstünde kapatsaydı. Ama yapamadı. E, hafif aşağı salarak günü bitirdi. Şimdi burada önümüzdeki hafta için bu yedi kırkın üstünde birkaç kapanış olursa diyeceksiniz ki ya ne olacak, aya mı çıkacak? Tabii ki hayır. Yani öyle bir şey yok. Ama yedi kırkın üstünde birkaç kapanış olursa çok yaklaştı artık beş yirmi cross'una günlükte. Yani ben önem veririm beş yirmi cross'larına. Ee, birkaç kapanış şişeye beş yirmiyi yaptırır. O zaman yedi elli direnci ve üstü olursa yedi ellinin belki yedi altmış yetmişe doğru bir hareket görülebilir kısa vade için. O yüzden önümüzdeki hafta yedi otuz sekiz kırk üstündeki bir iki kapanışı, birkaç kapanışı önemserim. Bakın böyle uçsun gitsin demiyorum. Farklar da çok küçük. Zaten yatay olduğu için farklar çok küçük. Hisse bir şey profil çiziyor. Sağa yayılan bir profil çiziyor. O bu küçük farkta biraz bir alıcı isteğiyle şey olur gibi geliyor bana. Yani olumlu sinyalleri çabuk üretir gibi geliyor. Zaten gelinen noktada ve alanda, yani biz bu grafikte, ben kendi açımdan söyleyeyim, kendi değerlendirmem tamamen sübjektiftir. Bu satış baskısından bu hale gelmedi biraz da. Yani son zamanlarda. Alıcıların biraz isteksizliği oldu. O yüzden sağa yayılıyor. Yani baktığınız zaman burada çok büyük e, hacimli bir satış baskısı var mı? Mart'ın on beşinden, yani Mart'ın ikinci yarısından bu yana, on beş demeyeyim de hatta tam tarih de söyleyeyim. Yani yirmi ikisinden bu yana büyük bir satış baskısı var mı? Görüyor musunuz siz? Öyle bir şey yok. Yani hacimlere bakın. E, öyle büyük bir hacimle gelmedi şişe buraya. E, dediğim gibi biraz alımda bir sorun var. Alıcılarda bir sorun var. Biraz yukarı götürseler halbuki e, sanki tabanca gibi böyle hazır vaziyette bekliyor diye düşünüyorum.
Yani şu son üç gün e, yani tekrar bir yediye geldi. Orada yine alıcılar biraz iştahlandılar. Yani yine çok büyük iştah değil. Onu da söyleyeyim. Yani çok büyük bir momentum değil. E ama yedi onlardan yedi ellilere, yedi kırka, yedi kırk iki, kırk üçe çok hızlı geldi. Zaten e, Şişecam herhalde bu alım politik, geri alım politikası devam ediyordur tahminimce. Bu yedi civarlarına geldiği zaman onlar da çok istemiyorlar geri gitmesini. Tabi burada herkesin gözü sekiz yirmi önce, daha sonra da on lirada. Ama majör anlamda söylüyorum bunu. E, tabi yedi elli önemli bir direnç. Yani orayı bir kırıp üstüne atması lazım. Mutlaka yani olur da yedi otuz sekizin kırkın üstünde bir iki gün kalırsa yedi ellinin üstünü ve kapanışlara dikkat etmek lazım. R S I o da sağa yayılıyor. Ee, aynı hareketlerin içerisinde. Kendi ortalamasının bir tık üstünde ama neşesiz. M A C D bir yeşili yakıyor, bir kırmızıyı yakıyor, bir yeşil. Yani o onda da aynı yataylaştığı zaman bu göstergelerin açık söyleyeyim çok bir faydası olmaz. Ee, bunların dışında söyleyebileceğim bir şey yok. Ee, herhalde unuttuğum bir şey zannediyorum yoktur. Herkese iyi haftalar.